Fenerbahçe oynayabilirim, Galatasaray oynayabilirim. Herkes burada, belki burada mesela 20 kişi, belki 15 kişi takım bulacak. Amatör. 2-3 başkan var benim için zaman arıyor. Oturma izni yaptım mı? Yok dedim, gitmedim. Tamam, ne zaman yapacak? Yap, ara bize. Oturma izni için giriş çıkış yapmam gerekiyor. Nijerya'ya gideceğim. Yeni visa alacağım. Tekrar geleceğim. Çünkü evliyim ya. Öyle söyledi bana. Göçmenlik öyle söyledi. O yüzden para lazım gidiş dönüş için. Ondan sonra takım bulacağım. Yani takım var mesela Canspor benim 23 adım var ama patron para vermedi, yap gel diyor. Ben nasıl bulacağım parayı? 3000 mesela 4000 nereden bulacağım? Nijerya çok zengin, herkes biliyor ama biz para görmüyoruz. Çünkü onlara para kendine çalışıyor. Mesela elektrik yok ama biz başka ülkeye elektrik veriyoruz. Petrol bizde çok yüksek ama biz gönderiyor petrol. Yani öyle yani çok para var ama biz görmüyor. O yüzden çok sıkıntı herkes. Boko Haram var, ona bitirdi. Şu an başka başka sıkıntı var. Herkes öldürüyor kendine beraber, anladın mı? Kavga. Herkes kaçıyor orada. Çok mutluyum. Futbol oynarken çok mutluyum. Çünkü bu benim hayat. Yani uyuyorum, futbol rüyam geliyor. O yüzden çok para için değil yani. Her ay maaş 1500 yeter bence, yeter.
I came here, I'm a football player. So I came here
Türkiye'ye futbol oynamak için geldim.
Some agents came to Nigeria to took us to Turkey to come and play football.
Nijerya'dayken futbolcu arayan bir Türk acentesiyle tanışmıştım. Sen çok iyi bir oyuncusun. Türkiye'de büyük kulüplerde oynayacaksın dediler.
So when we get here, we discover everything is not true. They came to my previous club in Nigeria to come and meet me that, when you play a match, this is a very good player.
Ama buraya geldiğimde her şeyin yalan olduğunu fark ettim. Bizden bilet ve vize için 2500 dolar istediler. Bu Nijerya'da çok büyük bir para.
Okay, we can help your football career. I think I just want to give a try one more year.
Burada şansımı bir yıl daha deneyeceğim. Eğer bir şeyler değişmezse Afrika'ya geri dönüp üniversiteyi okuyacağım.
If there is nothing change, so I think I should do something else. Inshallah, if they give us chance, I will be able to play as a big player here.
Sonra iş bulup yeni bir hayata başlarım. İnşallah bana burada bir şans verilir ve büyük bir futbolcu olursam ailemi de buraya getiririm.
I can bring up my family here. We settle down in Turkey and
Türkiye çok güzel bir yer.
we will live. You understand? I think Turkey is a very good place to stay.